Merhabalar herkese. Gördüğünüz gibi bu güzel yılbaşı çiçeklerini kokina ya da kokina artık hangisi bilmiyorum. Onlardan yapıyoruz. 3 milimlik tığım var. Siz elinizdeki iplere uygun bir tığla da yapabilirsiniz. Etamin iğnem var. Ucu küt batmıyor. Makasım var ve ipleri saklamak için daha ince bir tığım var. Yeşil ve kırmızı bir ipi olan herkes bu motifi, bu süslemeyi yapabilir. Herkes malzemelerini hazırlayıp gelsin, anlatmaya başlayalım. Evet, ilk olarak yaprağımızı yapacağız. Bunun için tam 13 tane zincir çekiyoruz. Şöyle minik bir halka oluşturdum. Tığımı içinden geçirdim ve bir ilmek oluşturdum. Hemen 13 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Zincirlerimizi tamamladık. Hemen bu ilk zincirimizi atlayıp ikinci zincirimize bir sık iğne yapıyoruz. Dolamadan battım ve ördüm. Daha sonra doluyorum. Sonraki zincirime batıp çekiyorum ve ilmeğimdeki tüm ilmeklerimi aynı anda örüyorum. Yani tekli bir trabzan yapıyorum. Yanındaki zincire de aynı işlemi yaptım. İki tane arka arkaya tekli trabzan yapmış olduk. Doluyorum, sonraki zincirime batıyorum. Bu sefer ikili trabzan yapacağım. İlk hareketimde iki taneyi, ikinci hareketimde kalan iki taneyi örüyorum. Doluyorum, sonraki zincirime batıyorum. Buraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra doluyorum. Sonraki zincirimin içine üçlü trabzan yapacağım. Onda da nasıl oluyor? İlk hareket bir tane ilmeği örüyoruz. İkinci hareket iki ilmek. Üçüncü hareket tığda kalan ilmeklerin hepsi. Doluyorum aynı yere, sonrakine değil, aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Doluyorum, sonraki zincirime batıyorum. Buraya da sadece bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bundan sonrasını geri döneceğiz. Yani ne yapıyorum? Arka arkaya iki tane ikili trabzan, bu birinci. Doluyorum sonraki zincirime ikinciyi doluyorum. Sonraki zincire bir tekli, hepsini aynı anda ördüm. Doluyorum, sonraki zincirime bir tane daha tekli ve son zincirime dolamadan bir tane sık iğne yapıyorum. Yaprağımızın yarısı oluştu. Hemen diğer yarısına geçiyoruz. Şimdi diğer yarısını nereden yapacağız? Şu zincirlerimizin örmediğimiz kalan yerlerine batarak yapacağız. Aynı işlemin simetriğini yapıyoruz. Şimdi şu battığım zincirin tam ters noktasına Kalan yarısına bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şöyle bir dikkatli bakacağım, pardon. Kaçırmayalım aralarda. Evet. Doğru yere batmışım. Hemen zincirin kalan yarısına bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bu tarafta ne yaptıysam karşısında da aynısını yapacağım. Doluyorum sonrakine. Battım. Buraya bir tekli trabzan. Doladım sonrakine. Bir tane daha tekli trabzan. Daha sonra ne yapmıştık? İki tane ikili trabzan yapmıştık arka arkaya. Bu birinci. Doluyorum. Sonrakine ikinciyi yapıyorum. Şimdi öbüründe ilkinde iki tane batmıştık. Şimdi buraya önce bir tane üçlü trabzan batıyoruz. Tam tersini yapıyoruz çünkü. Ve sonrakine iki tane aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. Doladım, aynı yere bir tane daha üçlü trabzanımı yaptım. Simetrik olsun diye bu. Sonra tersine döndük yine. İkili trabzan. Sonrakine de ikili trabzan. Bir tane tekli. İkinci tekli ve sonuncuya da bir sık iğne. Yaprağımızın ilk aşaması tamamlandı. Şimdi en son sık iğnemizi yaptık. Sonraki ilmeğime batıp ilmeği kaydırıyorum. Örmeden direkt içinden geçirdim. Yanındaki ilmeğe de batıyorum. İki tane ilmeği kaydırdım. Daha sonra burada üçüncü ilmeğime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yaprağımızın etrafındaki dikenli kısımları, sivri kısımları yapacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Ve ikinci zincire batıp ilmeği kaydırıyorum. Örmeden içinden geçiriyorum. Birinciye de battım. Örmeden içinden geçirdim. Daha sonra şu ikili trabzan yaptığımız yeri değil de sonraki ilmeğe batıp buradan da ilmek kaydırıyorum. Sonrakine batıyorum, ilmek kaydırıyorum. Dikenin birini oluşturduk. Doluyorum, sonraki ilmeğime bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanın üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu çektiğim zincirlerin ikincisine batıp ilmeğimi kaydırıyorum.
İlkine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra yaprağın üzerinde ikili trabzan yaptığım yerden sonraki ilmeğe batıp ilmek kaydırıyorum. Bir sonrakine batıp ilmek kaydırıyorum. Doladım. Sonraki ilmeğime ikili trabzanımı yaptım. Üstüne 3 zincir. İkinci zincire battım. İlmek kaydırdım. Birinci zincire battım. İlmek kaydırdım. Trabzandan sonraki ilmeğe batıp kaydırdım. Sonrakine batıp kaydırdım. Doluyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Kaydırdım. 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 Bu şekilde tüm bu yaprağımızın kenarını dikenlerimizi oluşturuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yaprağımızı tamamladık. Hemen sap kısmını yapacağız. Sap kısmında neler yapıyoruz? Şimdi ipimizi kesmeden 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tabi burada bu ikili trabzandan sonra yine iki kere ilmek kaydırmamızı yaptık. Yaprak üzerinde, onu atlamayalım. Şimdi 5 zincirden de ikinciye batarak ilmek kaydırıyoruz. 4 tane zincir üzerinde. 3, şöyle 4. Daha sonra şurada yaprağımızın ortasında gördüğümüz bir çizgimiz var. Buralara da ilmek kaydırarak devam ediyoruz. Şöyle dipten bir batalım. İlmeğimizi kaydırdık. Yani şu ortasına bir çizgi çekmiş olacağız. Zaten ortaları delik, yani tığımız kolayca geçiyor. Şöyle ilmek kaydırarak ilerliyoruz yaprağımızın sonuna kadar. Kolay bir işlem. Şimdi sonuncuyu kaydırdım. Şöyle ipimi biraz uzattım kaydırdıktan sonra. Şöyle şu dikenimizin tam uç noktaya gelen dikenimizin dibinden tığımı geçirdim. Ve ipi uzattığım ipi biraz da küçülterek buradan geçiriyorum. İpi de keselim.
Çekelim. Şimdi sökülmesin diye ben buradaki artık ipleri şöyle ikisini birbirine bağlayıp içeride kaybedeceğim. Şöyle iki kere düğümledim. İnce bir tığ yardımıyla şöyle ikisini ön tarafa çıkmadan aralardan rastgele geçirerek saklayacağım. Şimdi şöyle yaprağımız hazır. Bundan iki tane yapıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki taneyi yaptıktan sonra meyvelerin yapımına geçelim. Ben arka planda ikincisini yapmıştım. Şimdi meyveler için de kırmızı ipimi aldım. Bu ipimden şöyle minik bir halka oluşturuyorum. Tığımı içinden geçirdim, çektim. Bir zincirle halkamı sabitledim. Şimdi buna sihirli halka diyoruz ama normalde işlerimiz daha büyük olacağı zaman bu halkamızı daha büyük yapıyoruz. Şimdi ben sadece içine 6 tane sık iğne yapacağım için çok büyük tutmadım. Şöyle 1, 2, 3, biraz daha kapatalım halkamızı, kaçmasın. 4, 5 ve 6. Halkamı iyice sıkılaştırdım. Ve şu an tığımda olan 6 tane ilmeğin üzerine her ilmeğe 2 kere batarak 12'ye çıkaracağım. Şimdi ilk sık iğnemin tepesine battım. Ve buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 2, yana geçtim. Buraya da 2 tane yapıyorum. 3, 4, yana geçtim. Buraya da 5, 6, yana geçtim. 7, 8. Yani her ilmeğe çift batıyoruz. 9, 10, 11 ve 12. Hepsine çift battıktan sonra bu sefer bu 12 tane ilmeğimizi tek örüyoruz. Yani hepsine bir kere sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Hemen şu halkamın ipini düğümleyip geliyorum. Evet, şimdi bu meyvelerimizin içinde doldurabiliriz ama çok küçük oldukları için ben gerek duymadım. Şimdi eksiltme işlemini yapacağız. Nasıl yaptım ben size anlatacağım. Şimdi normalde olsa şöyle batarak örme işlemini yapacaktık. Ama burada eksiltme yapacağımız için yine aynı yerden batıp ilmeğin ortasından çıkıyorum. Yani şöyle ikisini birden almıyorum da ilmeğin bir kanadını alıyorum. Yandaki ilmek için de aynı işlemi yapıyorum. Ve ikisinden aynı anda bir ip çekip bu ipleri örüyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Yanda da aynı işlemi yapıyorum. İkinciyi, şurada ipimin katmanı kaldı. 3, 4, 5 ve son kez 6. 6. eksiltmemizi de yaptıktan sonra ipimizi birazcık uzun kesiyoruz. Şimdi bu ucunda kestiğim, bıraktığım ipinle içinden bir iğne geçirdim. Ucu küt batmıyor, etemin iğnesi. Bu kalan ilmeklerimi örerek kapatacağım. Nasıl yapıyorum? Şimdi burada bitirmişim. Şurada bir ilmeğim var. Bu ilmekten ipimi, iğnemi geçirdim. Çekiyorum. 1. Yanındaki ilmek 2. Hop, pardon. Yanındaki 3, yanındaki 4, 5 ve sonuncudan geçiyorum. 6. İyice çektim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kapanışım oluştu. Bunun da ortasından batıp ilmeklerin arasından geçerek ipimi kaybedeceğim. Çektim. Gördüğünüz gibi şöyle kusursuz bir kapanış oldu.
Aynı çıktığım yerden tekrar batıyorum. Başka bir yerden çıkıyorum. İpi böyle dolaştırarak içeride biraz kaybedeceğim. Evet, artık kesebilirim. Dibinden kestim. Meyvelerimiz hazır. Bu meyvelerden de 3 tane yapıyoruz. Evet, dikişe geçtik. Şöyle yeşil ipimi geçirdim. Ucunu düğümledim ipimin. Ve sap kısımlarından şöyle çapraz şekilde üst üste getiriyorum. Yani belli bir kuralım yok. Arkadan batıyorum ki düğüm arkada kalsın, ipin düğümü. Daha sonra rastgele aralardan geçerek dikişimi yapıyorum. Dediğim gibi belli bir kuralım yok. İpi çok hızlı çekince ucunda toplanıp düğüm gibi oluyor. Evet, bu kadar yeterli yaprak için. Şimdi meyvelerimden birini alıyorum. Şu düzgün yuvarlak kısmı üst tarafta gözüksün. Şurası daha düzgün. Ya da fark etmez, iki tarafı da güzel gözüküyor. Şöyle şu bir yanından girip bir yanından çıkıyorum şu baştaki halkanın. Ve şöyle meyvemi tam ortaya sabitliyorum. Evet. Meyvemi şöyle şekillendireyim. Tam ortaya getirdim bir tane. Hemen şu yanından iğnemi çıkarıyorum. Buraya da meyvelerimden birini dikeceğim. Yine aynı şekilde halkamın bir ucundan bir ucuna geçirdim. Şuradan çıkayım. Evet, ikinci meyvemizi de koyduk. Daha sonra şöyle direkt oradan büyükçe geçmeyelim de şöyle dike dike kayalım.
Meyvenin etrafından dolanmasın. Ortadaki meyvemizin diğer tarafından çıktık. Buraya da üçüncü meyvemizi koyalım. Bunu da buraya sabitledim. Evet. Burada birkaç kez daha şöyle gir çık yapıp dikişimi sağlamlaştıracağım. Şöyle ipimiz hiçbir yere takılmadan gelsin. Şimdi de şöyle ön tarafa çıkmadan bu ilmek aralarından ipimi düğümleyeyim. Şöyle şu halkanın içinden geçip iyice çekiyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım onun etrafından. Şu halkamdan geçip iyice düğümlediğimi düşünüyorum. İpi de keselim. Ucunu da yine ince bir tığla ilmek aralarında gizleyelim. Ucunu da kestim. Evet, yılbaşı çiçeğimiz gördüğünüz gibi hazır. Çok da tatlış duruyor. Siz isterseniz dikiş işlemi esnasında şu en son düğüm attığımız ipten biraz uzun bırakarak asmak için bir ip yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Bu böyle kazağda sabitlenebilir. Yılbaşı kazaklarında güzel bir motif olarak durur. Ya da arkasına mıknatıs yapıştırıp magnet olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerde istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. Takıldığınız yerler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde yorumlamaya, cevaplamaya çalışıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Bize abone olmayı da unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.